Baylar bayanlar sevgili dostlar, Neco Seçkin ekranına hepiniz hoş geldiniz. Yanımda yine Emre var. Emre nasılsın?
İyi Neco, seni sormalı.
FC24'te devam ediyoruz.
Evet, hemen başlayalım.
Final yapalım. Ne yapalım? Türk takımları alalım mı?
Olur. Ben Beşiktaş'ı alıyorum.
Garibim hep yeniliyor.
Hatayspor'u mu alayım? <laughs>
Ben Fenerbahçe'yi alacağım. Bu sene çok iyi biliyorsun.
Yo.
Ne diyorsun Fenerbahçe için? Hemen oyna diyoruz. Bomba bir derbi.
The most prestigious club competition in European football.
Sizlerle arkadaşlar.
Kaç olur sence?
And now the night everyone in the football world has been longing for.
Beşiktaş'ın yeni forması kırmızı mıymış?
Oo.
<laughs>
Millions will be watching around the world. It is, of course, the biggest final in club football, the UEFA Champions League final.
Ya işte bak tam benlikse anladın mı?
Welcome to the commentary box. Derek Ray here, joined by Stuart Robson.
Ama oyuncular benlik değil.
It's Fenerbahçe up against Beşiktaş.
Well, what a night, Derek. Two great teams, a perfect pitch, a magnificent stadium, and millions watching around
Çok doğru gidiyorum. Çok da güzel gidiyorum. Lan
Çok güzel hareketler.
the world. What more could you ask for, apart from maybe different commentators?
Topu ala bizde. Koşun oğlum. Çıkmaz o.
Chance to do damage.
Evine gitti o. Açtı ortayı.
Dzeko. And here's the Fenerbahçe lineup. Dusan Tadic plays with Cengiz Ünder on the flanks.
abi kim koşuyor lan orada?
<laughs> Ben de o top.
And the lead striker today is Edin Dzeko.
Çok güzel. Canla başla savaşıyoruz.
Oxlade-Chamberlain.
Hadi be.
Fairly easily.
Çok yavaş gitti.
Do like to press whenever they can.
Ya abi o
Piece of defending play
Lan
pozisyondan sonra.
to break it up.
senin yaptığın hata bir de benim yaptığım hata.
They're going to try.
Ve çok köşe, muhteşem bir gol.
Oo, çok köşeye, çok köşeye son anda.
<laughs> Tam köşeye çok güzel diyecektim.
<laughs> Nasıl?
Çok güzel atmadı mı?
Vallahi enteresan bir gol oldu.
Muhteşem bir gol.
Let's take another look.
Görmen lazım.
And it doesn't come much closer than this, does it?
Tam köşeye bak.
It just squeezes off that post.
Pat.
Kaleciden
Very good.
Çok iyi ya.
gerçekten baksana helal olsun.
The ball is moving once more. How important that opening goal proved to be.
Güzel gidiyoruz.
And making headway. He read the situation defensively and did his job.
Sıkıntı yok. Alırız.
Aboubakar.
Biz de.
Was cutting off the supply.
Evet.
Kaleye bastım yanlışlıkla.
Sanki bunun daha rahat oynayabiliyorsun ya.
Throw is given.
Çalımlarda falan daha rahat geçebiliyorsun adamı.
Ya güzel yapmışlar. Yani zevk alıyorsun.
23'e göre 23 aynen daha iyi yapılmış.
23'e göre daha kolay, evet.
Onda gerçekten biraz zordu.
After pressing like that, maybe the short route to goal.
Kaleciye.
You're going to see it again.
Ben beğeniyorum FC24'ü. Arkadaşlar kariyer modu da A'dan Z'ye olan videolarım var.
Can they pick out?
Oyuncu yapımından itibaren geçiyor. Onu da muhakkak izlemenizi öneririm.
Masuaku. In towards goal. Really good build-up, but no end product.
Sağdan girdi, soldan çıktı.
Aboubakar.
Lan.
Al onu.
Not hard to read that pass.
Çok güzel ayak koydu. Geçersin onu. Çok güzel gidiyorsun. Devam et, devam et, devam et.
Good work on that pass.
Gol geliyor, gol geliyor.
Tadic. He knew he had to make the tackle and did.
Fazla gitti. Büyük derbide büyük heyecan.
It's Aboubakar now. And Fenerbahce with the ball again.
Heyecan yaptı o yüzden. Heyecan yaptı.
Tabii tabii.
Offside mi? Faul mu yaptı?
Falan yaptı.
Top class defending.
Nasıl bir kapanma olan? Bunu alabilir miyim? Onu alayım.
İyi geçti.
Oxlade-Chamberlain.
Aman ha aman, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Under no real pressure, he has plenty of time.
<laughs>
Oh, good save.
Biz de devam et. Koş oğlum. Ya ona değil abi, ona değil ya.
Decent position now.
Ona değil ya. Güzel gidiyor.
An idea.
Çok güzel bir pas.
Lan.
Just has to remain calm.
Çok güzel bir pas. O nasıl bir zenci lan?
They thwarted the opportunity.
Bu böyle bir zenci.
Ve top ağlarda.
Abi.
Top ağlarda. Top ağlarda bak. Gol olmadan top ağlarda dedim. Farkında mısın? O kadar emindim bak. O direkten geçmiş yani. Güzel goldü, kabul et.
Evet.
So the ball rolling again.
Evet.
2-0 the score.
Gerçekten.
2-1. Güzel gidiyor. Bir önceki maçın intikamı diyelim.
Challenge that was required.
Konu Fenerbahçe olunca hassas noktam.
Evet. Evet.
Might be able to set up a chance.
Gene mi bir ara? Abi offside'miş
Offside
Şükür ya.
ya.
it is. Such a pity for him.
Well, he thought he was onside, but I think the assistant got that absolutely right.
Onu alayım. Oo, adam kendisi. Oo. Oo, gol gelir bu ataktan.
Masuaku.
Gol olmalı.
Looking for a teammate.
Ya çok iyi bir gitti
It's a perfect complete.
Bir şey olmaz.
ya.
Bir şey olmaz.
Çok iyiydi ya.
Trying to deliver it accurately.
Ben de.
Second chance, really.
Evet, bu zenci kimse çok iyi.
Couldn't keep it.
<laughs> Onu geçersin. Abi o ne yapıyor öyle ya?
Çok iyi yaptı ama.
Oxlade-Chamberlain.
Ben de.
Determined defending.
Ver pasını. Tamam, sıkıntı yok.
Well, he might be able to launch a counter-attack.
Sen de git.
And let's give credit to the defending.
Zorlu bir defans.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
Seninki daha zorlu. Gördüm seni.
A really good pass.
Çok güzel bir pas. Seni de gördüm.
The centre.
Bu gol olmalı.
Opportunity, but really good defending, you've got to say.
<laughs> Nasıl bir... Olmalı.
Olmalı.
<laughs> İşten söyledim gerçekten.
<coughs>
Bir de adamlar daha geçiyor oluyor değil mi bunda?
For the second half.
Evet, o açıdan gayet iyi.
O
Oyun zevkini alabiliyoruz yani.
aynen onu düzeltmeleri güzel olmuş yani.
Çok güzel geçti.
Likes to run with the ball at his feet.
Verdi pası. Acımadı. 3. Abi. Abi ya.
Çok
Well, I have
Abi ya.
kalabalık, çok baskı, çok fazla
to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
Baya bastırıyorum.
baskı var. Ben maalesef Beşiktaş başaramadı.
So the corner played into the box. Good clearance. Cengiz Ünder.
Çok güzel bir çalım. Bir şut.
That was going in. That's effective pressure high up the pitch.
Zenci'yi de geçti. Köşeye bırakıyor.
Abi
Üçüncü gol ağlarda.
çok kötü.
Top ağlarda.
Kötü.
Senin Allah'ına kurban.
Three goals without reply.
Ne düşünüyorsun?
Abi ben Beşiktaş'ın yapıldığı için neden kötü olduğunu ben anladım.
Beşiktaş zaten bu sene de kötüydü. Neden?
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs> Offside.
Just straying
Vermiyor ya.
Verdi verdi.
Abi yağmur olsa kesin alırdım ya.
offside.
İntikam böyle bir şey. Orada şanssızlığıma uğradın. Onun dışında zaten kazanan imkansız.
Oh, super piece of play.
Ve Fenerbahçe kırmızı çizgi.
Sends it back. He's blocked it.
Kalecini görüyor musun? Her türlü orayı tutuyor.
Adamın ya kasap gibi ama.
He's driven in the corner.
Ver abi pası. Çok güzel.
For the keeper.
Yat yere yat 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 yat.
Hı.
<laughs>
Al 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 al.
Yor abi defansını adamı. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Amir Hadzi-Ahmetovic.
Emre bir şeyler deniyor. Sadece o iki adamı düşürmek için mi yaptın? Bak bak. Bunu istemeden yaptın değil mi?
On the ball, Masuaku.
Ver abi, al onu. <clears throat> Bizim o.
Read it superbly to take back possession.
Geçmedi. Güzel bir çalım denemesi. Çok güzel top bizde kaldı.
Good idea.
Çok güzel bir ara pas.
Tehlike, çok tehlike.
Dzeko.
Açtı ortayı, bir kafa. Nasıl bir kafa?
Harmless effort when all is said and done.
Kafa, nasıl bir kafa? Evet.
Not much time to make up his mind.
Alırız. Çok güzel. Ayağımda resmen yapıştı top.
Spot on with that tackle.
Yapıştırıcının etkisi geçti.
Yok.
Bir daha mı?
Can they put it away?
Oo, güzel hareketler de yemezler. Arka köşeyi gördüm buradan ama ön köşeye attı.
By the goalkeeper.
Oyun yaptım aslında, orada yemedim.
Oyun mu yaptın?
Trying to pick out a teammate.
Çok yukarıdan kaleci de geldi.
Şimdi ayağına sakatlandı.
Oo.
Goalkeeper has it.
<laughs> Şu kalecime verin de biraz oynasın ya adam. Top değmiyor ayağına gariban.
Fred.
Lan.
Muhteşem bir çalım.
The fans are shouting, shoot!
Abi sıyırdı direği ya.
Vurdu ki.
Muhteşem bir gol olacaktı. Senin Allah'ına kurban. Çok güzel vurmadım ama. Bak direği yaladı.
Oyunumuza bakalım değil mi?
<laughs> Direği yaladı diyecektim.
Şu an bunların hiçbiri anlamıyor.
Tamamen medyanın uydurması.
They get the ball once more.
Gördüm seni, merak etme. Gidiyor. İki.
Oh, that's a super piece of defending.
Hadi. Hadi be.
A good take under duress there.
Bizde sıkıntı yok. O anca kendiyle oynar bizde.
Amir Hadzi Ahmetovic.
Ya.
Sadece kendine çalım atıyor.
He successfully comes out.
3 kişi içinden çıkardı. Attı golünü.
Ya.
Attı golünü. Ne diyorsun?
Evet. Gerçekten çok başarısız bir takım.
Ya takım başarısız. Sen değilsin yani.
A lopsided contest.
Kabul etmiyorum.
4-0.
Muhteşem derbinin muhteşem oyuncuları.
15 minutes left for play.
Ancak kay. Çirkef. Yüzsüz kayıyor bir de.
Abubakar.
Baba sürüyü taktım peşine, gördün mü? Bırak onu. Tamam, en fazla bu.
Flag
Üstü yok.
Ya.
raised.
<laughs>
Offside.
Well, that was always going to be offside. He just needed to hold on to the ball that little bit longer.
Ver pası koçum. Geçeriz onu. Biz de o bilmez. Çok güzel. Hala bırakmıyor.
Nice work to get past his opponent. Now options are plenty. He dealt with the threat posed.
Aa, daha hızlı olabilirdi. Tamam, onu alayım, bir şeyler deneyeceğim.
Now breaking at pace.
<clears throat> Gol mü geliyor?
Potential danger.
Oo, beklemediğim bir hareket.
To pay attention defensively.
<laughs>
Looking for teammates.
Oo, denemeler denemeler.
Artık artık ya.
In the end, no damage done.
Bilmiyorum. Başaramadım. Neyi başaramadın kırmızı şortlu?
What can he do with it now?
Ne yapıyorsun sen ya?
Çok güzel bir hareket yaptım da sen adama bodoslam girince.
Real chance.
<laughs> Ne yapıyor?
Keeper more than equal to the task.
Kaleciyi deniyoruz ya.
Beşi atacağım sana.
Atabilirsin. Gerçekten kötü oynuyoruz yani. Atmazsın ya.
Neler yapıyorsun öyle?
Gitar.
<laughs> Güzel.
For a Fenerbahçe throw. Well, nicely cut out.
Aldı.
Yine
Arka köşeye 5. gol attı, 90+2.
They were looking for.
Ne düşünüyorsun?
With it.
İntikam böyle alınır kardeş.
Kötü.
Sevinin lan. Hakkınızdır.
Başka bir maçta görüşmek üzere Neco. Ben gerekeni yapacağım seninle.
My goodness, it's so one-sided. 5-0.
İnşallah koçum.
Bu takımla oynayamadım ama tebrik ediyorum seni. Bu takımla oynayamadım. Ama bir sonraki maçımızda gereken özveriyi sağlayıp topu senin eline vereceğim. Merak etme.
Arkadaşlar muhteşem bir derbinin daha sonuna geldik. Neco Station AAA takımını.
Aa, aa.
Aa bak koskoca Neco Station. Me.
Kesinlikle.
This is me. Okay. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi günler diyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.